Evet arkadaşlar, Müge Anlı bitti ve sonunda biz de sizlerle karşı karşıya gelebildik. Vallahi bu Müge Anlı gerçekten hakikaten bağımlılık yapıyor yani. İzlemesem olmuyor, İzlesem olmuyor. Hem böyle öğlene kadar kilitliyor yani bizi ekranlara. Neyse ki e, bitti. Hemen şöyle kalktım. Zaten evlerim güzel temiz biliyorsunuz. Dün yaptım daha temizliğimi. Evi toparladım arkadaşlar. Hemen sadece balkonu, mutfağı ve şu koridorun şu holü var ya, giriş. Hemen oraya bir küçük süpürgeyi tuttum. Evlerim temiz, derli, toplu. Ee, hemen de masamı falan toparladım. Şöyle bunları ben bulaşık makinesine yerleştireyim. Hem de sizlerle muhabbet edelim dedim. Şöyle sizlere şöyle ayarlayayım. Sizler nasılsınız, iyi misiniz bu arada? İyisinizdir umarım diyorum. Ben iyiyim. Yani Müge Anlı'daki olaylar dışında e, bir problemim yok. Ama üzülüyorum. Özellikle şu Aleyna Ateş'in e, şeyin olayını işliyorlar şu an biliyorsunuz. Üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten üzülüyorum. Umarım adalet yerini bulur diyorum. Yani hani derler ya, Allah geride kalanlara sabır versin. Gerçekten böyle e, o babasının, annesinin feryadı, babasının dizlerine vurarak feryat etmesi gerçekten beni çok etkiliyor yani. Ağladım yine. E, bilmiyorum. Rabbim kimseyi e, evlat acısıyla sınamasın. Yani yaşamayan bilmez derler ya, gerçekten yaşamayan bilmez. Biz dıştan bu kadar etkilenebiliyorsak, üzülüp ağlayabiliyorsak ki o anneyle babayı düşünemiyorum yani. Rabbim e, sabrını versin.
Çok fazla da üzerine durmak istemiyorum. Kahvaltımızı yaptık. Çınar'a şey yaptım böyle e, yumurtalı, unlu omlet gibi bir şey yaptım daha doğrusu. Yani omlet de değil de krep tarzında bir şey yaptım. Ama böyle içine yumurta koydum, işte peyniri falan koydum. Yani hem peyniri yiyebilsin hem de yumurta yesin diye. Öyle o kahvaltısını birazcık daha erken yapıyor arkadaşlar. Bizden önce yapıyor. Çünkü e, çabuk acıkıyor. Az yiyor, çabuk acıkıyor. Ondan sonra hatta bazen bizle birlikte de tekrardan yapıyor, devam ediyor. Çünkü az yiyor benim oğlum arkadaşlar. Böyle sık sık az az yiyor. Ne yazık ki. Ben böyle Çınar'a oturduğu zaman dolu dolu yemek yediğini bilmiyorum. Hatta ben şu bıçakları elimde yıkayayım ya. Bunların keskinliği gidiyor sonra. Dün işte videoyu kapattıktan sonra, sizleri kapattıktan sonra şey de yaptım. Mutfak dolaplarının dışını falan sildim. Kapattıktan sonra mıydı? Açık mıydı bilmiyorum. Bugün ne yapacağım bilmiyorum. Zaten şöyle bir markete doğru gideceğim, geleceğim. Bu arada dışarıda var ya, aşırı derecede rüzgar var. Şey bazen korkuyorum valla, balkon camları yarısı açık yarısı kapalı ya. Böyle takır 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 sallanıyor. Aşırı rüzgar var.
Arkadaşlar ben bir Türk kahvesi içtim. Şu an saat kaç? Ee, göremiyorum. Saat üç şu an. Şunun sesini kısalım. Kapatalım hatta. Kafam şişti. Vallahi kafam şişti. Çınar acıktım acıktım dedi de. Saat şu an dört. Ee, biz de anca beş buçuk altı gibi akşam yemeğini yeriz. Çınar'ı da aç bekletmeyeyim. O yüzden birazcık ona böyle yemek ısıtacağım. Aa, eğilemiyorum. Elim ağrıyor. Biraz da ekmek çıkarayım. Ekmekleri buzdolabına koyuyorum arkadaşlar. Dışarıda şey oluyor. Ee, sıcaktan dolayı küfleniyor. Ondan dolayı buzdolabına koyuyorum. Buzdolabı düzenimi çok merak edenler var. Şöyle en doğalından sizlere göstereyim. Şöyle göstereyim merak edenler için. Böyle bir bölümüm var arkadaşlar. Burası normalde kapaklı ama buranın kapağı kırıldı. O yüzden sürekli açık duruyor. Buraya ekmeklerimi koyuyorum. Şurada da böyle pişmiş kavurmam var. Sonra şu alt kısımda saklama kaplarım var. Yine şunun içinde işte yemekleri kullanmış olduğum kavurmam var. Şurada böyle lokum var. Şunun içinde incirlerim var. Şu domates sepetim. Hemen alt kısma geçiyorum. Burada kahvaltılık bölümü arkadaşlar. Böyle kahvaltılıklarım var. Şu hoş durmuyor ama sürekli salçayı ısıtmadan yenmediği için o yüzden e, sürekli böyle bir mini e, soslukta duruyor bu. Kapağını da böyle kapatıyorum tabakla. Burada yine kahvaltılıklar, reçeller, zeytinler, peynirler böyle. Hemen şu rafta arkadaşlar böyle genelde maydanozumu koyuyorum. İşte yani pazar eşyalarını koyuyorum. Şurada kavun var. Kavun normalde jelatinliyorum ama öyle koymuşum. Bu en alt kısma da genelde işte e, tencereyle yemek koyuyorum. Böyle yoğurdum var. Şurada şalgam. Şöyle bir sepetim var. Burası ilaç kutusu arkadaşlar. Böyle sepette e, kullanıyorum. Bu kısımlarda da böyle e, sebzelerim var. Poşetten çıkarmıyorum arkadaşlar ben genelde çünkü şey oluyor. Çok çabuk bozuluyor. O yüzden bu şekilde koyuyorum.
Yani böyle ben çok çok güzel e, buzdolabı düzenleri görüyorum. Hakikaten daha düzenli olanlar var. Ben kendi buzdolabı içi düzenimi çok fazla beğenmem. İstediğim gibi bir türlü yapamıyorum. Yumurta kısmım. Burada böyle biberlerim var. Şurada yine saklama kabında sarımsaklarım var. Şurada yine böyle bir aparatım var. Bunun içinde kabartma tozlarıdır, işte sodalardır, mayadır. Böyle şeyler kullanıyorum. Derli toplu tutuyor. İyi oluyor. Buralar boş arkadaşlar. Şöyle burada da işte mayonez, ketçaptır. Yani zaten yarın market alışverişi yapacağız. Tabii ki bu raflar falan dolacak. Şu an en boş hali buzdolabım diyebilirim. Hemen ısıtıyorum anneciğim, çek ellerini hemen hemen. Birazcık şöyle saklama kabına e, taze fasulyemden alayım. Çınar'a ısıtayım. Sonra birazcık da pilav yapalım arkadaşlar. Yakup'a dün pilav yapmamıştım. Bugün biraz Yakup'a pilav yapacağım. Hemen küçük kaba koydum. Fasulyeyi ısıtıyorum Çınar'a birazcık. Şuradan bir tane de tabak çıkaralım. Çatal. Yemeği de geri koymadım buzdolabına. Zaten bir saat sonra biz de yemek yeriz. Taze fasulyenin yanına şey yapıyorum. Şehriyeli pirinç pilavı yapıyorum. Hemen bir bardaklık ıslattım zaten. Az olsun istiyorum. Ben pilavımı koydum. Pilavım pişiyor. Ee, dedim ki şöyle birazcık köz e, patlıcan, biber salatası yapayım istedim. Benim böyle köz aparatım var arkadaşlar. Bu ocağın üzerinde yapılabiliyor. Evet, biraz ocağı kirletiyor ama güzel közlüyor. Bunu şöyle e, hatta şuradaki tencereyi ben bir alayım. Fasulyeyi aldım. Pilavı köşeye kısa attım. Bunu böyle hemen açıyorum. Altını da kısacağım. Bunlar böyle yavaş yavaş közlensin. İyice kısayım. İyice altını kıstım. Böyle patlıcan koydum. Kırmızı biber, yeşil biber koydum arkadaşlar. Ee, biraz onlar közlensin. Boşaldığı zaman koyacağım daha biraz daha. Köz salatası çok güzel oluyor. En azından zeytinyağlı, sarımsaklı falan yemeğin yanında iyi gider diye düşünüyorum. Maşallah diyorum. Vallahi çok güzel közlüyor arkadaşlar. Böyle altını kıstım. Çünkü biraz açmıştım. Şu biberin üst kısmı yanmış. Hemen acilen kıstım. Zaten biberler hassas oluyor. Onları çok fazla bekletmeyeceğim. Alacağım biraz sonra. Şu patlıcan şöyle kontrol ettim. Vallahi yumuşacık, görüyor musunuz? Çok güzel olmuş. Şöyle çatal batıralım biraz şunu.
Güzel bir salata yapacağım. Arkadaşlar patlıcanım, kırmızı biberlerim, böyle yeşil biberlerim e, güzelce közlendi. Bir kısmı zaten soğudu. Şusun üç tanesini en son aldım. Onlar sıcak. Artık soymaya başlayacağım. Ocağımın haline bakar mısınız? Bir saniye göstereceğim hemen. Şöyle alacağım şunu. İyi yani yine de çok e, abartılacak kadar pislenmemiş. Hemen şunu bir şu ciften döküyorum. Hemen yağını falan akıtsın.
Arkadaşlar köz patlıcan salatam hazır. Vallahi enfes oldu. Böyle bol zeytinyağlı, sirkeli, e, limon, sirke kattım, tuz kattım, zeytinyağı kattım sos olarak. E, sarımsak ve soğan e, kıydım ince ince. Diğerlerinde zaten közlenmişleri biliyorsunuz. Ellerime sağlık. Sizler yaparsanız sizlerin de ellerine sağlık. Afiyet olsun.
Bilmiyorum çünkü orayı.
Arkadaşlar biz yemeğimizi falan yedik.
Arkadaşlar
Ay ben niye bunları giyiyorum Çınar? Allah. Mutfağı topladım, cikledim, çamaşır suladım anca. Her sofradan sonra bu temizliği yapmak. Yapmasam olmuyor, yapsam zamanımı alıyor. Allah dedi. Çınar da sıkıldı biraz. Hem dedim şu çöplerim var, çöplerimi atayım. Yavaş ol, oraya bir şey koymuştum, üstüne basma. Apartmanın içi pislik bütün, toz. Yeni taşınacak olanlar evi yaptırıyorlar. Günlerdir tadilat var apartmanda. Ve aşırı derecede toz arkadaşlar. Biz markete gidelim. Gelelim. Ondan sonra tekrardan bir görüşürüz. Belki de kapanış yaparız artık. Biz geldik eve. Çınar çikolatasını yiyor. Keyif yapıyor. Ben de hemen çay koydum arkadaşlar. An acilinden. Oy. Hemen çay koyuyorum. Canım çok şey istedi. Şunu da yerleştireyim. Sonra sizlerle vedalaşacağız. Artık bugünün de sonuna geldik arkadaşlar. Ben artık çay keyfi eşliğinde, keyifli bir şekilde bugün çekmiş olduğum vlogumu sizler için hazırlamam gerekiyor. Bugün de böyle koridorda kapanış yapayım sizlere. Ay yoruldum. Asansör kullanmadım. Merdivenden çıktım. Vallahi bacaklarım ağrıdı. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sıhhatli olun, huzurlu olun, mutlu olun diyorum. Allah nasıl kısmet ederse inşallah bir dahaki vlogta Allah'ın izniyle görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.